Sarı ve yeşil renkteki otobüslerin ilk duraktan harekete başlama saatleri ve kaç dakikada bir sefere çıktıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu otobüsler gün içerisinde birinci duraktan hareket saatlerinden on dakika sonra Ahmet'in evlerinin yakındaki durağa geliyor. Buna göre bu iki otobüsün aynı anda Ahmet'in evlerinin yakındaki durağa geldiği saatlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? Demek ki arkadaşlar bu iki otobüs gün içerisinde bir veya daha fazla aynı saatte çıkıp Ahmet'in evlerinin yakındaki duraktan geçmişlerdir. Baktığımızda arkadaşlar sarı otobüs yirmi dakikada, yeşil otobüs ise yirmi beş dakikada bir sefere çıkmaktadır. Hemen yirmi ile yirmi beşin ekokunu alıp, yani daha doğrusu yüz bulup yüzün katı şeklinde gitmek gelecektir aklınıza. Fakat bu soru öyle bir soru değildir. Neden diyeceksiniz? Çünkü sarı otobüsün sefere başlama saati yedi kırk, yeşil otobüsün sefere başlama saati sekiz sıfır beştir. Bu durumda ne yapacağız? Sarı otobüs için yedi kırktan başlayıp yirmi dakika aralıklarla, yeşil otobüs için de sekiz sıfır beşten başlayıp yirmi beş dakika aralıklarla sefer saatlerini bulacağız. Buradan hazırlamış olduğum tabloya baktığımızda arkadaşlar saat on birde bir de saat on iki kırkta bu otobüsler aynı anda duraktan çıkmışlardır. Fakat Ahmet'in evlerinin yakındaki durağa geldiği saatler ne olacak? on dakika sonra olacak. Yani on bir on veya arkadaşlar on iki elli olacaktır. Seçeneklere baktığımızda on iki elli C seçeneğindedir. Yani cevabımız C seçeneğidir.